Herkese merhaba arkadaşlar. Eğlenceli şeyler kanalındasınız. Bugün ise çatıdan kaçacağız. Evet, oyunun devamı.
Merhaba arkadaşlar. Bugün <clears throat> hatırlarsanız en son şeyden kaçmıştık. Ee, araba şeylerinden kaçmıştık. Bu sefer ise çatıdan kaçacağız. Let's go. Evet, bu sefer çatıdan kaçacağız. Çatıdan yani kaçmamız için iki tane şey lazım.
No way! Me doing homework! Me and studying just don't go together!
Hatta üç tane. Neyse, beni izleyin arkadaşlar. Ona göre. Yani oyunun adı bu arada Schoolboy Runaway. Ve şey <clears throat> yorumlar açık olursa ben de ben size adını yazarım. Yüklersiniz Google Play'de. Ama e, Rusça anlayanlar anlasın yani. Çünkü bu Rus yani oyun Rusya'dan geldi. Ama popüler oldu yani. Bu yıl çıktı. Bu yıl Haziran'da çıktı. Ben bunu Temmuz'da yüklemiştim. Temmuz'dan beri oynuyorum. E, sıkıldım artık. Ama sizin için video çekiyorum. Tamam. Şunu çıkartmamız lazım. Ona için tornavida lazım. Ama bizde tornavida yok tabii ki. <clears throat> Çivi lazım, vida lazım. Ay çivi. İkisi de lazım galiba. Neyse biz şu an bilgisayarımızı açalım. Bilgisayar açık. Babamıza mesaj yollayalım. Bu arada babamıza mesaj yolluyoruz ya. <clears throat> O zaman ne oluyor anlatıyorum. Biz yani mesaj yollayınca o mesaj okumaya gider. Biz de o sırada onun odasına yani böyle bir tur atarız, bakarız ne eşyalar var diye. O yüzden bu arada geçen videomu izlemediyseniz izleyin. Valla çok güzeldi. Hatta beni yakaladılar. Arkadaşlar şimdi ise tuvalete bakmıştık. Şimdi şeye gidebiliriz.
Bo Bodrum'a.
İlk defa bu arada nereye gideceğimizi söylüyorum. Bodrum. Evet bakın Bodrum değil mi? Nasıl yani bilmiyorum. Bakın şimdi Bodrum gibi bir şey burası. Ay. Ay. Oğlum annemiz şey yılbaşı ağacına şey sulamaya gitti. Biz de mutfağa bir tur atalım. Mutfakta neler varmış diye bakak. Bakak neler varmış. Ay.
<clears throat> Babamızın tuvaleti geldi. Çok güzel, çok güzel. Her şey mükemmel gidiyor valla. Ya bak, annemiz şey sulamaya gidince tabii ki de babamız da tuvalete gidecek. Bize izin vermedi mutfağa gitmeye. Of, kitabı okuyak. Ben şimdi ok anlamadım. Ama arkadaşlar böyle tür oyun, tür oyunlar oynayacağız yani. Bu ikinci bölüm. Evet. Çatıdan kaçtık bölümün adı. Ee, <clears throat> ben size söyleyeyim zaten. Yorumlar açıksa yani ben yazarım oyunun ismini, merak etmeyin.
I'll go check who's writing to me.
Ay. <clears throat> Babamıza mesaj geldi. Zile basarak annemizi mutfaktan çıkartacağız. Şeyi kapattık. Havalandırmayı kapattık. <clears throat> Bize cam açsın diye. Tamam. Git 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 kaç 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 kaç.
Oops. What was that?
Aga bebe.
I need to get back to my room quickly.
Bekle bekle.
Stop.
Ne oldu?
Is it just me or...
Biz kitap okuyoruz, biz şey yapmak. <clears throat>
Oh, damn! <laughs> So much smoke! Looks like they didn't notice.
Neyse devam edelim. Şimdi dışarıya çıkabiliriz. Annemiz bizi görmüyor ve duymuyor. Dışarıya çıktık. Kar, hepsi kar. Ama normalde kar yok yani. Olmasını isteyenler like atsın.
Bu arada harbiden kar isteyenler yani istesin. Bakın havaya ne oluyor. Hava resmen sanki bütün gün yağmur yağmış gibi. Yani paranormal bir şeyler oluyor. Yağmur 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 yeter.
Ha, yok, orada uyuşturucu var. Ee, uyuşturucu ise babamız uyuma, uyuşturucu. Neyse biliyorsunuzdur. Onu yapmayacağız. Yani çünkü gerek yok. Uyuşturucu sokmak kötü bir şey zaten. Yani kendi babamızı öldürüyorsun.
Evet. Harbiden bence de.
Vallahi oyun kötü. Annemiz niye şeyi sormaya gitmek istemiyor? Merak ettim. Yürürken bunu fark ettim. Lan.
Mer- merdivenin parçası.
Aa. Merdivenin bir parçasını bulduk. Yes be.
Aga bebe disco pepe.
Hadi bakalım içeriye girelim.
Ben zile basacağım ya.
Wait a minute.
Oo, annemiz iyice kızgın oldu.
Bence de.
<clears throat> Oo, annemiz şey sulamaya gidiyor.
<coughs>
İyi. Sulamaya gidiyorsa biz de mutfağa sulayacağız. Daha doğrusu bakacağız mutfakta neler var. Şey yok mu burada sinek? Sinek ilacı. Sprey sprey. Sinek öldürmek için. Yani çünkü çatımızda biliyorsunuz, yani bilmiyorsunuz tabii ya. O yani oynayanlar için diyorum. İçeriye girebiliriz. Bekliyoruz. Arkadaşlar. <clears throat> Önemli şey ihtiyaçları topladık. Babamız tuvaletimizi yapıyor. Biz de gizlice girelim. Bakın köpeğimizi. Köpek sessiz ol. Sus ve sessiz ol. Sağ ol. Evet, merdivenin ikinci parçası. Böyle bilmiyorsunuz ama şimdi yani bize vida ve bir tane merdivenin parçası ka- ka- daha kaldı. O kadar. Oha lan. Hadi girdik. Şuraya girelim. Şunu açalım. Vida. Şunu açalım. Tamam, bitti arkadaşlar. Şimdi dışarıya merdiveni yapmaya gidiyoruz ve çatıdan kaçmış olduk bile. Bakın sekiz dakikada kaçtık.
Yo, on altı dakika.
İnanılmaz.
on altı.
Bence bu çünkü yani şimdi şuraya ve şimdi
on altı dakikada kaçtık. Normalde.
aynen.
I need to get back to my room quickly. I hope I don't get caught. I hope I don't get caught.
Of. E bir dakika. Bekliyoruz. Bekliyoruz. Wait, what the hell?
Was someone here?
Bekliyoruz. <clears throat> Bilen var mıdır ama? Bir dakika. Şifremiz, evet. Burada bu arada zeka küpü. Evet, zeka küpünde şifre var. Yani burada renkler yazıyor ve burada oradaki şey vardı ya böyle hmm, nasıl diyeyim, Ya işte böyle bir şey vardı. Görürsünüz şimdi. Babamız çıksın odadan göstereceğim. Heh, bakın. Burada blue değil mi? Tabii ki de. Evet. Oraya, şimdi gösterdim ya o şeyi, eşyayı. Onun Türkçesini bilmiyorum ben. Unuttum ya. Yazın yorumlara. Green green, yeşil yeşil. Yeşil yeşil turuncu. Yeşil yeşil turuncu. Tamamdır, şimdi girelim, açalım şunu. Açtık. Ne? Ya boşa boşa bir şeye mi uğraştım ben ya? Lan buradaymış. Anahtar buradaymış. Oha. Ne oldu?
Well, everything seems fine.
Tamam, babamız gitti. <clears throat> Biz de dışarıya çıkıyoruz. Ya ilk önce şeye gideceğiz. Bu şuradaki eşyayı almayı unuttum arkadaşlar.
Can't see a thing.
I need to go.
Of. Oğlum ben zor bölümde oynuyorum galiba lan. <clears throat> Aşırı zor her şey.
<clears throat> Normalde basit bu şey levelde oynuyorum.
Babamız bizi görmesin. Oh. Tamam şimdi sprey sineklere veya arılarına bilmiyorum ben. Evet. Şeyimizi aldık ve şimdi kaçacağız. Babamız bizi yakalamaya çalışacak ama yakalamaz ki.
Oh no!
Koş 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 koş. Koş koş. Hadi baba neredesin? Neredesin?
I need to do a run and jump into the hay.
Aa. Ay kaç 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 kaç. Zıpla. What the hell? Oh be. <clears throat> İşte bu. Evet, dördüncü kaçıştı. Oha lan on altı dakika mı? Ne? Nasıl lan? Neyse arkadaşlar kaçtık. Bu çok iyiydi. <clears throat> Bir dahakine nasıl kaçacağız söyleyeyim mi? Aslında aynı şeyi kaçacağız ama bu sefer başka yoldan. Evet, çatıdan kaçacağız ama e, bu sefer
<clears throat>
e, şeylerden kaçacağız. Göstereyim size.
I need to find a way to sneak out of the house.
Şöyle elektrik tutan şey yerlerden kaçacağız. Neyse onu artık göreceksiniz o bölüm, öbür bölümde. Herkese bay bay.
Herkese bay bay. Abone olun bu arada.